Meyveli magnolia. bir litre sütü, iki yumurta sarısını, iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un ve bir su bardağı toz şekeri bir tencereye alın, iyice çırpın. Orta ateşte sürekli karıştırarak koyulaşana kadar yaklaşık iki üç dakika kaynatın. Ocaktan alıp ara ara karıştırarak otuz kırk dakika soğumaya bırakın. Soğuyan karışıma bir kutu krema ve bir paket vanilyayı ekleyip hızlıca iki üç dakika çırpın. Meyve jölesi için üç yüz elli ve dört yüz gram orman meyvesini, buzlu ya da taze olabilir, bir su bardağı vişne suyu veya su ve iki yemek kaşığı toz şekerle bir dolu yemek kaşığı nişastayı bir tencerede karıştırıp kaynatın, koyulaşmasını sağlayın. Bir paket yulaflı burçak bisküviyi rondodan geçirip üç yemek kaşığı iri çekilmiş fındıkla karıştırın. Bardaklara dilediğiniz sırayla önce bisküvi fındık karışımını, ardından kremayı, meyve jölesini ve tekrar kremayı kat kat yerleştirin. Tatlıyı en az iki üç saat buzdolabında soğutun. Afiyet olsun. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın.